Bir çeviklik var hakikaten arabada ama konfor çok zayıftı. Konfor hakikaten zayıftı. İşçilik zayıftı. İçerideki işçilik birleşim noktaları falan bir sürü yerde çok açıktı. Çok trim sesi geliyordu. Frenleri çok zayıftı bu arabanın. Benim kullandığım test arabasının. Ondan sonra motorunu beğenmiştim. Sorun olarak o W205'lerdeki motorla aynı mı bu motor? Piston kıran. Zannetmiyorum ya. Çünkü dur bakayım. Ha, iki tane değişeni var zaten. Aynen. Kaput değişen. E tamam, o yüzden uygun. O yüzden uygun. Bir sürü görüyorsun. Bir sürü donanım var. Allah ne verdiyse koymuş. Fransız işte. Klasik. D segmenti Fransız. Hatta biraz daha geriye git, sana E segmenti diye, Latitude diye koşarak uzaklaşmanız gereken arabalar satıyorlar. Çok dolu ama yersen. 6 ileri bu şanzıman arkadaşlar 6 DCT 450. Tamam. Yani ıslak kavrama. Şanzımandan yana bir problem yok. Kuru kavrama değil bu şanzıman.